Çok üzüldüm Defne Hanım'a. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı sanki.
Evet. Gitmekle kalmak arası incecik bir çizgiymiş. Bunu hep bildiğimizi düşünürüz ama insan yaşayana kadar anlayamıyor.
Aradan onca zaman geçtikten sonra şimdi düşünüyorum da babamla aramız hiçbir zaman iyi olmadı. Hep eziyet etti bize, kötü davrandı. Sıcak, sevecen biri asla olmadı. Ama insan yine de keşke yaşasaydı diyor. Keşke olaylar böyle gelişmeseydi. Eziyet etseydi, kötü de davransa, yaşasaydı diyor. Ama artık yok. O yüzden Defne Hanım'ın hayata tutunması çok önemli Kahraman Bey. Hiçbir şeyin sonu ölüm olmamalı. Hiçbir şey. Hani içimden gelenleri söylemek istedim. Üzmedim sizi değil mi?
İyi yaptın. Bunları senden duymak içimi rahatlattı.
Defne Hanım bunu niye yaptı bilmiyorum Kahraman Bey. Belki de çaresiz olduğu içindir. Çok zordur bilirim çaresizlik. Yalnızlık.
Sen de mi hala yalnız olduğunu düşünüyorsun? Pardon. Efendim Kerem.
Alo dayı, neredesin sen?
Ne oldu? Bir şey mi var?
Dedem gitmiş.
Nereye gitmiş?
Evi terk etmiş. Ortalık çok karışık. Tamam dayı, bekliyoruz. Dayım geliyor.
Gelsin bakalım. Merakla beklemekteyim, merakla.
Ne oldu Kahraman Bey?
Hemen eve gitmemiz lazım. Seni Murat bırakır.
Defne Hanım mı?
Hayır. Babam. Senin hamile olmadığını öğrenmişler. Ben de her şeyi anlattım.
Nasıl? Her şeyi mi anlattın?
Senin hamile olmadığını, bir taşıyıcı anne olduğunu, bu taşıyıcı annenin Elif olduğunu.
Peki bebeğin benden olmadığını?
Merak etme. Seni zor durumda bırakmam. Bebeği bizim biliyorlar.
Elif Hanım, buyurun alalım sizi.
Hadi kızım. Allah güç kuvvet versin.
Hadi Elif aç, aç.
Buyurun siz bunları giyin. Doktor bey 5 dakika içinde burada olacak.
Allah kahretsin.
Hazırsanız alalım sizi.
Buyurun böyle geçin.
Kıymet Hanım. Siz gidin lütfen. Ben biraz yürüyeceğim.
Kızım, biz her zaman senin yanındayız. Neye ihtiyacın olursa ben hazırım. Aa, yapma. Sil ama gözyaşlarını. Bak böylesi hepimiz için daha iyi oldu. Bak gene söylüyorum. Başınız sıkışırsa ne lazımsa yaparım. Hadi Allah'a emanet olun.
Elif Doğan. Elif Doğan burada mı?
Bakıyorum. Elif Hanım'ın işlemleri bitmiş efendim. Az önce çıkmışlar. Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz?
Oğlum.
Yapamadım ben. Kıyamadım ona.
O kadar çok korktum ki yetişemeyeceğim diye.
Celal haber verdiğinde bütün hayat durdu. O an aklımdan geçen tek bir şey vardı. Oğlum yaşamalı. Hastaneye geldiğimde çıktığını söylediklerinde bütün dünyam karardı.
Düşünmeyin artık bunları. Hepsi geçti. Bebek iyi, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım beni affet. Büyük günah işledim. Büyük günah. Biliyorum. Hayatımın sonuna kadar bu vicdan azabıyla yaşayacağım. Hiç bitmeyecek bu acı. Ama aksini yapsaydım evimiz, yuvamız dağılacaktı. Ya Rabbim affet. Ne olur affet.
Anne, iyi misiniz? Ne oldu size? Bembeyaz olmuş yüzünüz.
Çok yorgunum Defne.
Anne ne oldu? Sabah söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Anne iyi misiniz?
Bitti kızım.
Ne bitti?
Bu bebek meselesini ben başlattım. İkiniz mesut olsun diye. Hanemizde huzur olsun diye. Olmadı. Hiçbir şey düşündüğüm gibi olmadı. Huzurumuz kalmadı. Kahramanla aranızda kavga, kıyamet eksilmedi. Sen ölümden döndün. Ben de madem bu işi ben başlattım, ben bitirmeliyim diye düşündüm.
Nasıl yani?
İstediğin oldu kızım. Bebek yok artık.
Ne demek bebek yok artık? Nasıl oldu?
Elif'i hastaneye götürüp bebeği aldırttım.
Bir şey engel oldu bana Kahraman Bey. Yapamadım. Kıyamadım ona. Tabii bu sizin bebeğiniz. Ama yine de içimden bir ses yapma dedi, kıyma. Benimle birlikte büyüyen, kalbi atan, bana kendini hissettiren bir canlı var diye düşündüm.
İyi ki de yapmamışsın. İyi ki de içindeki sesi dinlemişsin.
Kıymet Hanım sizin bebekten vazgeçtiğinizi, onu istemediğinizi söyledi. Ama ben inanmadım ona.
Nereden biliyordun?
Bilmiyorum. Yani bu sadece bir his. Tam alınacağı anda içimden bir ses yapma dedi. Yapma, dur. Belki beni durduran şey buydu. Ben sizin gözlerinizde görüyorum Kahraman Bey. Siz bu bebeği çok istiyorsunuz. Onun doğacağı günü sabırsızlıkla bekliyorsunuz.
Evet. Ben de çok istiyorum.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Kıymet Hanım size sormadan, sizin haberiniz olmadan nasıl böyle bir şey cesaret eder? Bu bebek onun için de çok önemli değil miydi?
Defne'nin intiharı hepimizi çok sarstı. Annem de bu yüzden böyle bir şey yaptı galiba. Bunun sorunları çözebileceğini düşündü. Bilmiyorum.
Peki Defne Hanım, o niye bebeği istemiyor? Affedersiniz, bunlar sizin sorunlarınız. Beni ilgilendirmez.
Bunları konuşmayalım şimdi. Bir şeyi merak etme. Ben bu bebeği istiyorum. Oğlumu istiyorum.
Peki Kahraman ne dedi? Onunla konuştunuz mu?
Daha konuşmadım. Ama söyleyeceğim.
Kahraman haberi yok mu bebeğin alındığından?
Bilmiyor.
Çok kızacak size.
Başka bir yol yoktu. Hepimiz uçuruma doğru sürükleniyorduk. Birinin bir şey yapması lazımdı. Ben yaptım.
Elif'e ne oldu?
Elif'e ne oldu? Merak etme. Her şey yolunda.
Nasıl yolunda?
Elif'le helalleştik. Herkes kendi yoluna gidecek.
Çıktım yani hayatımızdan.
Çıktı. Artık kahramanla arasında hiçbir bağ kalmadı. Artık rahat edebilirsin.
Hadi hava soğudu, sen içeri geç istersen.
Siz?
Annemle konuşmam lazım. Bana bu yaptığının hesabını verecek.
Bebeği aldırmadığımı söyleyecek misiniz?
Söylemeyeceğim. Hadi daha fazla üşüme sen. Kendine iyi bak.
Merak etmeyin.
Ben yine gelirim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Her şeyi annem ayarlamış işte Emine. Bize hiçbir şey söylemedi. Kendi başına Elif hastaneye götürüp bebeği aldırmış.
Kahraman Bey ne diyor buna?
Bilmem. Hala ses yok. Bence duymadı.
Yine kıyamet kopacak.
Vallahi yapacak bir şey yok Emine. Artık bebek de Elif de hayatımızdan çıktı.
Sen sevindin galiba bu işe.
E tabii ki sevindim. O kız kahramanın aklını çelmeye çalışıyordu. Bizden uzak olsun da ne hali varsa görsün.